Ejderha ve Leziz Şövalye. Ejderhaların dünyasına hoş geldiniz. İşte sevimli bir ejderha ailesi. Sevimli mi? Ejderhalar dünyasının çok değişik kuralları vardı. Uyumadan önce ağzından 3 kez ateş çıkarmak, 2 yılda bir törenle dişlerini fırçalamak gibi. Ama bunlardan belki de en önemlisi 4 yaşına basınca bir şövalyeyle savaşmaktı. Evin en küçüğü Tuçi 4 yaşına girince annesi ve babası onu karşılarına aldılar ve "Tuçi, artık 4 yaşına girdin. Bir şövalyeyle savaşma vaktin geldi. Hadi şimdi yola çık ve bir şövalyeyle bulup savaş" dediler. Tuçi söylenenlerden hiçbir şey anlamamıştı. Kanatlarını çırptı, havalandı ama nereye gittiğini bilmiyordu. Ne arayacaktı? Şövö? Hayır, hayır. Şöşö? Yok, bu da değildi. Şöveşölü gibi bir şeydi sanki. Üstelik hava da çok kötüydü. Şimşekler çakıyor, gök gürlüyordu. O sırada korkunç bir şimşek çaktı ve yağmur yağmaya başladı. Tuçi fırtınanın ortasında kalmıştı. Zavallı Tuçi bir sağa bir sola savruluyor, umutsuzca kanat çırpıyordu. Birden şiddetli bir rüzgar Tuçi'yi savurdu ve Tuçi hızla gölün serin sularına düştü. Şlap! O sırada Afacan sazlıklarda uzanmış kitabını okuyordu. Şlap sesiyle yerinden sıçradı. Suya bir şey düştü. Ne ki bu? Galiba bir ördek. Değişik türde bir ördek. Hemen zırhını çıkardı ve göle girdi. "Yardıma geliyorum, bekle" diye bağırdı. Bu da ne böyle diye düşündü Tuçi. Küçük bir çocuk galiba. Lezzetli birine benziyor. Ama benim bir şöveşöle bulmam lazım. Tuçi pençesini kaldırdı, hemen yola çıkmalıydı. Ama o sırada pençesinde bir sızı hissetti. Üstelik ayağı da burkulmuştu. Zavallı ördekçik dedi Afacan üzüntüyle. Canın çok yanıyor olmalı. Hadi gel otur şöyle, yaralarına bakalım. Afacan Tuçi'nin yaralarını güzelce sardı. Şimdi daha iyiyim diye düşündü Tuçi. Hemen yola çıkıp annemlerin istediği gibi şu şöveşöleyi bulmam lazım. Afacan'a el salladı. Bu kez gerçekten gidecekti. Ağzını açıp bir veda dumanı çıkarmak istedi ama duman yerine boğazından boğuk bir hırıltı çıktı. Zavallı minik ördek dedi Afacan. Ne kadar da değişik vaklıyorsun öyle. Boğazın tahriş olmuş galiba. Biraz ballı süt boğazına çok iyi gelecek.
Afacan'ın hazırladığı ballı sütü içtikten sonra şimdi gerçekten daha iyiyim diye düşündü Tuçi. Şu şövaşölüyü bulmalıyım artık. Afacan'a yeniden el salladı ve uçmaya çalıştı. Ama öyle halsizdi ki kanatlarını çırpamıyordu. Zavallı vak vak dedi Afacan. Halsiz düşmüş olmalısın. Şuradaki meyve ağacından biraz meyve koparıp yiyelim. Şimdi çok daha iyiyim diye düşündü Tuçi. Hemen yola çıkıp annemlerin istediği şu şövaşölüyü... Tuçi öyle yorulmuştu ki hemen uyuyakaldı. Sabah uyandığında Tuçi kendini çok iyi hissediyordu. Yaşasın dedi. Annemlerin istediği şu şövaşölüyü bugün bulup kahraman olabilirim. Neşeyle havaya ateş püskürttü, Afacan'a yardımları için teşekkür edecek, sonra da hemen yola çıkacaktı. Büyük karşılaşma. Ejderhalar diyarından özel konukların katılımıyla. Tuçi hemen Afacan'ı aramaya çıktı. Ama Afacan ormanda yoktu. Neredeydi acaba? Tuçi yürümeye devam etti. Sonunda kocaman bir alana geldi ve gözlerine inanamadı. Afacan zırhı ve kılıcıyla alanın tam ortasındaydı. Ama, ama, ama diyerek kekeledi Tuçi. Sen şövalye misin? Sonunda doğru kelimeyi hatırlamıştı. Sıradan küçük bir çocuk değil misin yani? Yoksa, yoksa, yoksa diye kekeledi Afacan. Sen ejderha mısın? Ördek değil misin yani? Sanırım seninle savaşmam gerekiyor dedi Tuçi şaşkınlıkla. Sanırım benim de seninle savaşmam gerekiyor dedi Afacan hayretle. Tuçi ve Afacan öylece kala kalmışlardı. Ne yapacaklarını bilmiyorlardı. Bir iki dakika birbirlerine baktılar ve ikisi birden "Hayır, asla yapamam" deyip koşarak birbirlerine sarıldılar. Canım arkadaşım dedi Afacan. Sen olmasan nasıl iyileşirdim dedi Tuçi. Ejderha ve şövalye aileleri bu manzara karşısında biraz duygulanmışlardı. Ejderhalar aslında o kadar da kötü değillermiş dedi şövalye ailesi. Şövalyeler de pek o kadar da lezzetli durmuyor dedi ejderha ailesi. Akşam yemeğinde onları yemek yerine neden onlarla arkadaş olmuyoruz ki? O günden sonra ejderhalar ve şövalyeler çok iyi dost oldular. Birlikte maceradan maceraya koştular.